Sürgündür şiirlerim, sürgündür yüreğim, sürgün ellerim. Nice yanar ömrüm, ben bana hasretim. Derler ki mücadele ile kendime yazık ettim. Lakin bu dertle ölmem ben, yetişir himmetim. Bir daha gelsem hem ağlar yine giderim. Ağır gelmez asla üstüme mücadelelerim. Nasılsa vuzuha erer hepsi bir bir bilirim. Gençliğim solmuş olsun ko gitsin mirim. Kim demiş kalkmam düştüğüm yerden kim? Az mı emektir davaların yoluna serdiğim? Sade gençliğim değil ömürdür verdiğim. Ondandır hukuksuzlukları yerdiğim.